Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden herkese merhaba. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Bugünün oynanacak Spor Toto Süper Lig açılış maçında Konyaspor Galatasaray'ı ağırlıyor arkadaşlar. Bu maçı yorumlayacağız. Tek maç olarak bu maçı ele alacağım. Ve sizler için bu maçı yorumlayacağım. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bugün oynanacak bu maça ufak tefek bahisimizi alacağız arkadaşlar. Grupta biraz işler iyi gidiyor arkadaşlar. Durum iyi ama ve lakin yani daha paylaşım yapmayacağım. Bunu tekrardan dile getireyim. Gelmek isteyenler de VIP gruba gelebilir. Bilgisini alabilir. Videolarımın altında arkadaşlar ulaşacağınız yerler Facebook vesaire ya da Instagram resmi Instagram sayfalarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediklerinizi. Bu şekilde bugünün bu maçını değerlendirebilirsiniz. Galatasaray için zor bir karşılaşma olacak. Bu maçı yorumlayacağım. Yorumlamadan önce videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Takip videoları gelecek. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Lütfen beğenmeden çıkmayalım arkadaşlar. Videomuza bir like bırakmayı unutmayalım. Fazla bir şey istemiyoruz zaten. Bu maçları, her şeyleri sizler için ücretsiz bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Yararlanın diye, birkaç bir şeyler kazanın diye yapıyoruz arkadaşlar. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler de lütfen bu emeğimizin karşılığını vermeye çalışın ki bizler de daha güzel şeyler yapalım arkadaşlar. Şimdi güzel bir maç olacağını düşünüyorum bu maçın. Galatasaray Konya. Konya Galatasaray diyelim. Deplasmanda oynuyor. Şu an bir yağmurlu bir hava var arkadaşlar. Görüyorsunuz 8 derece bir hava var. Sıkıntılı bir maç. Açıkçası iki takımın için yağmurlu havalar, soğuk havalar futbolcuları etkiliyor. 2.5 gol üzerine 1.56 oran çıkmış. Yani bu oran değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir aslında. Yani ardından oynanan genelde maçlar golle geçmiş. En son maçı 2-1 bitmiş zaten Galatasaray'ın evinde. Konya'nın Konya'yı yenmiş. Yani 2022'den beri Konya'yı yenemiyor Galatasaray. Yani bu deplasman sıkıntıları çok riskli arkadaşlar. Beşiktaş bile bu Konyaspor'u 2-1 zorluğuna yendi. Yine de gol yedi arkadaşlar. Ben burada iki takımdan da birer gol bekliyorum. 1.49 riskli. Maç boyunca bulaşmayın. Bu oran 1.62 yedirirler mi onu bilemem. Burayla birbirine çok yakın. Bu maç ya 0 ya da çiftesi arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ama Galatasaray tabii ki kadro yapı olarak iyi. Ama en son maçında beğenmedim Galatasaray'ı. Yani Kasımpaşa'ya karşı 1-0 nasıl karambole artık Zaniolo denen şu adam attı. Yani o atmasa o maç belki de 0-0 bitecek. Riskli onun için. Bu maçlar riskli arkadaşlar. Tabii Konya'nın kadrosu yeterli değil. Galatasaray yener arkadaşlar. Ben yeneceğini de düşünüyorum. Hani ama zorlu gelecektir. 2-1 ya da ben bu maça düşündüğüm skor bandında, yani arayüze baktığımda ve araştırdığımda arkadaşlar, analiz yaptığımda Oran analizi yaptığımda 2-2-2-1-1 beklenti çıkıyor. Yani 2.5 gol üstüne taşınacak karşı gol var. Bu şekilde vesaire olacağını düşünüyorum. Onun için bir kere bir karşı gol varını alın ve korner olarak da 9.5 üst korner, ilk yarı 4.5 üst korneri de değerlendirebilirsiniz. Maç boyunca iyi korner olacağını düşünüyorum. Galatasaray genelde 10'da 7 yani 10'da 8 genelde korner yapan bir takım. Gayet de güzel bir başarılı istatistiği var. Onun için bu maçta korner kokuyor. Yani 2.5 alta çekip maçı 1-0 2-0 bitirecekler. Onun için yani bu maça korner çok çıkar arkadaşlar. Bir kere varını alın ve 9.5 üstünü değerlendirin. Geçin derim arkadaşlar. Ya da maç boyunca ulaşmak istemeyenler Dep'in 2 golü 1.60 oranı var arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Dep'in 2 golü 1.60. Kadrodan yapıdan olarak bu maçı söylüyorum. Genelde arkadaşlar. Onun haricinde bu şekilde bir beklentim var. Yani bu oranda genelde sıfır bitme ihtimali de var arkadaşlar. Ama ne yapar ne eder dediğimiz üzere Galatasaray yenmeye çalışacaklar, yendireceklerdir. Hep burada bir varını değerlendirin bir kere. Varını ve 9.5 üst maç boyunca da 2.5 gol üstünü değerlendirin. Gollü bir karşılaşma çıkacağını düşünüyorum. Konya atarsa yani bu maç gollü bir çıkar. Gollü bir karşılaşma çıkar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun haricinde 4.5 gol üstü ilk yarı 4.5 korner. Maç boyunca 9.5 üst korner değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde varını 9.5 üstünü değerlendirin değerli dostlar. Bu şekilde düşünüyorum. Deplasmanda zaten Galatasaray'ın 9 galibiyeti var. 12 maçta 2 beraberliği var. 27 5 gol yemiş. Konya'nın 3 galibiyeti 5 beraberliği çok fazla. 9 atıp 10 gol yemiş arkadaşlar. Yani beraberlik kokabilir. Burada adamların tahminlerine bakacak olursak maç sonucu 2 var bilmem ne söylemiş. Yani var söyleyen tamam mantıklı ama 2 söyleyenler çok riskli buluyorum. Buradaki tahminleri şey yapmayın. Onun için bu maç yani 2 bitme ihtimali arkadaşlar riskli. Burada serisini bozabilir Konyaspor ama yani o şeyi görmüyorum. Açıkçası iç açıcı değil oyuncular. Belki reaksiyon gösterebilir yeni teknik direktör. Onun için reaksiyon gösterirse bu maça 1'den 2 denenebilir arkadaşlar. Ufak bir şey deneyebilirsiniz. 19.75'te oranı var. Bir kere dediğim üzere varını 9.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Şu maçta dikkatimi çekti. Bugün itibariyle Almanya Bundesliga Mönchengladbach Werder Bremen maçını 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mönchengladbach en az 2 gol atar. 1.46 bunu da değerlendirebilirsiniz.
2.5 isteyenler de evin 1.5'unu değerlendirsin değerli dostlar. Bu şekilde geçebilirsiniz. Bugünün karşılaşmaları bu şekilde. Bir tane de o şekilde verdim. Tek maçımız Konya Galatasaray maçı arkadaşlar. Bu maçı karşılıklı gol var. Maç boyunca 9.5 üst korner değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün tek maçı Cuma bahisi bu şekilde arkadaşlar. Yarın da cumartesi, yarınki maçlara bakarız arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Gruba gelmek isteyenler, ücretsiz gruba gelmek isteyenler gelebilir. Akşam yine ufak tefek bir kazancımız olur bu şekilde. Ve grubu bitiririz arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar. Lütfen videomuza mesaj like, yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar.